Herkese merhaba. Kitabımız Babaannem Kime Benziyor? Yazarımız Feridun Oral. Yapı Kredi Yayınlarından. Kitabın şöyle biraz gösterimini yapayım. Evet. Ali diye kahramanımızın çizdiği resimler. Babaannemizin resmi. Evet. Şöyle. Kuşe kağıt. Gayet sade. Resimler net. Evet. Tüm çocuklar hayvanları çok sever. Sevmeyen çocuk yoktur bence. E, bu kitabımız bence bir babaanneye alınabilecek en güzel hediyelerin başında olabilir. Ya da bir babaannenin torununa e, bu kitabı hediye alıp okuması kadar değerli bir şey yoktur diye düşünüyorum. E, şimdi kitabımızın içeriğinde e, hayvan e, özellikleri geçiyor ve bu hayvanları e, babaannesiyle bazı benzetmeler yapıyor. Yani kitabımız sıra dışı doyurucu bir kitap diyebilirim. Ee, özellikle şuna değinmek istiyorum. Çocuklar çok masum düşünürler. Yani onlar e, etik e, kurallar daha onlarda oluşmadığı için belli bir noktada e, olduğu gibi içinden geçeni söylerler. Yani biz düşünürüz ayıp mıdır değil midir diye ama çocuklarda böyle bir özellik yoktur. Bu büyüdükçe maalesef ki kaybedilen bir özellikte. Buradaki çocuğumuz da e, hayvanlarla babaannesi arasında e, bir eşitlik sağlıyor. İşte acaba babaannem şu mu bu mu diye şimdi anlatacağım. E, bu anlamda gerçekten çocukluğun o, o özverili, içten samimi duygularını çok çok güzel vermiş bir kitap. Şimdi Alim diye bir kahramanımız var. Alim e, resim yapmayı çok seven bir çocuk. Özellikle de hayvan resimlerini çok yapıyor. Şurada vardı. Hemen göstereyim. Özellikle de hayvan resimlerini çizmeyi çok seviyor. E, bu Ali'nin e, daha sonra bir sabah kalktığında e, dedesine "Dede, e, babaannem kime benziyor?" diye soruyla başlıyor. Çünkü Ali'nin babaannesi ona e, hikayeler okuyor, masallar anlatıyor ve bu o hikayeleri okurken, masalları anlatırken taklitlerini yapıyor. İşte kedi gibi miyavlıyor, e, keçi gibi meliyor, takma dişlerini tıkırdatarak sanki üşüyen penguen hareketleri yapıyor. Ve bu Ali'nin e, zihninde çok çok özel bir yer ediniyor. Babaannesine e, acaba hangi hayvan benziyor diye soruyor. İşte diyor ki tavşana mı benziyor? Havuçlu kek sevdiği için diyor. Ama kulakları uzun değil diyor. Kedi gibi bıyığı da yok diyor. Ama süt içmeyi seviyor diyor. Benzetmeleri çok dikkatli bakın.
Kurbağa gibi zıplamıyor diyor ama gençken güzel yüzüyormuş kurbağa gibi diyor. Koyun gibi babaannesinin yününün olmadığını ama yün eğirip Ali için kazak, çorap ördüğünü söylüyor. E, baykuş gibi diyor, iyi e, görmüyor ama baykuş kadar bilgili olduğunu, bülbül gibi ötmediğini ama kahvaltıda çok güzel şarkılar söylediğini, kurdun sivri dişleri gibi dişinin olmadığını ama dişlerini güzel fırçaladığını, tilki gibi kuyruğunun olmadığını ama babaannesinin tilki gibi kurnaz ve akıllı olduğuyla bir e, bağlantı kuruyor. Bu anlamda e, kitap hem hayvanların tanıtımı adına hem babaannesinin kişiliğini çok iyi çözmüş olmasını bize çok iyi aktarıyor. E, dediğim gibi kitap çok dolu dolu, doyurucu bir kitap. Bu kitaptan sonra hayvanlarla ilgili bir sürü e, videolar izleyebilirsiniz, belgeseller izleyebilirsiniz ya da kendi babaannenizin karakter özelliklerini bulabilirsiniz e, çocuğunuzla birlikte. Tavsiye edilir. E, babaannem kime benziyor? Keyifli okumalar.